Emek ve Özgürlük İttifakı siyasal mücadelemizin, siyasal mücadelelerimizin tarihinde Kürt siyasal hareketinin de içinde olmak üzere Türkiye solunun politik arenada bugüne kadar en etkili olduğu, en belirleyici olduğu, en görünür olduğu bir süreç yaşıyoruz. Siyasi partileri, sendikaları, özellikle sendikaları tabanda, aşağıdan işçi sınıfının tasarladığı, tasarımına kendisinin bizzat katıldığı, üretilmesine kendisinin bizzat katıldığı kararları, tasarıları, projeleri hayata geçirmek için bu mücadelenin arkasına hatırı sayılır bir güç yığmamız lazım.
Her halükarda bu seçim sürecinde de e, parlamenterist beklentilere girmeden, alandaki örgütlülüğümüzü güçlendiren, mevcut e, ilişkilerimizi derleyen, toparlayan, e, yeni e, kesimlere e, ulaşamamızı sağlayacak ilişkiler kurduğumuz zaman biz bu seçim çalışmasından da e, başarılı çıkarız.
Meclis veya seçimlerin tek başına hiçbir önem arz etmediğini, tamamen sahada yürütülen çalışmanın, sınıf mücadelesinin geldiği aşamada ve özgürlük mücadelesinde zaten bugüne kadar ispat ettiği şekilde sahada yürüyen çalışmaların bir sonucudur aslında sadece meclise yansıyan ve oraya vekil olarak giden arkadaşların, yoldaşların veya dostların da yapması gereken oradaki olanakları kullanarak sahadaki mücadeleye daha fazla daha fazla güç vermektir aslında. Yani bizim seçim olayına bakış açımız tamamen bundan ibaret.